Selam. Bu hafta bütün bir haftayı vlogluyorum. Bugün pazartesi. Günden başladım. Şimdi üniversiteden bir arkadaşımla buluşacağım. O da burada yakında oturuyor zaten. Öyle. Siz ne yapıyorsunuz? Ben böyle söylüyorum ama yorumlara kimse bir şey yazmıyor ya. <laughs> Kendi kendime konuşuyormuşum gibi oluyor. Üniversiteden arkadaşım Berna'yla buluşacağız demiştim ya. Biz buluştuk, birer kahve içtik, sonra biraz gezmeye karar verdik. <clears throat> Beni Beşiktaş'a götürecek motorla gezmeye. O yüzden eve askele şapka almaya falan geldim. Evlerimiz yakın zaten birbirine. O da evden bana kask getirmeye gitti. Ihlamur Kasrı'na gitmeye karar verdik ama orası saat 5'te kapanıyormuş ve şu an saat zaten 5. Oraya gidemeyeceğiz ve bundan haberi yok henüz. Ben şimdi ChatGPT'den baktım, sordum oraya kaçta kapanıyor diye. <coughs> Bebek'teki Starbucks'a gidelim diyordu. Kahve içmek için. Az önce kahve içtik ama bilmiyorum. Yani yine gezmeye gidelim ama kahve içer miyim bir daha? Bakarız. Nereye gideceğimizi ben de bilmiyorum. Şimdi yolda beni almaya geliyor. Canlı konum attı. Onu bekliyorum. Ben de çıkacağım evden. Buluşunca yine tekrar karar veririz artık. <laughs> Boynuzlarım görünüyor mu bilmiyorum ama. Berna beni almaya geldi. Gideceğiz şimdi yemek yemeye. Sesim geliyor mu bu arada onu da bilmiyorum. Ha, gidiyor mu sesim?
Gelir herhalde.
Sos mu getirdin bize?
Aynen. Bunlar sarımsaklı pancarlı mayonez sosu. Bu rodeo ballı barbekü sos. Bu burger sosu.
Hı hı.
Bu da normal ranch.
Tamam, teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Sağ olun. Merhaba. Yediğimiz yerden çıktık. Nis Beşiktaş'a geldik. Güzeldi. Hamburger yedik iki tane. Bir tane ortaya böyle peynir çubuğundan söyledik. O kadar fazla doyduk ki fiyat performans olarak da bence çok okeydi. Yanına ayran içtik, süt içtik. Bayağı lezzetliydi, güzeldi. Gelmek isterseniz deneyebilirsiniz. Şimdi kırtasiyeden çıkıyorum. Kimlik fotokopisi çektirdim. Bir de raporumu tekrar çıkarttım. Hastaneye gideceğim. Saat şu an 2:30. Çok şey yapılacağını düşünmüyorum yani. Nasıl diyeyim? Herhangi bir işlem yapabileceğimi sanmıyorum ama en azından bilgi alacağım. Bir de bu engelli raporunda itiraz edildiği zaman galiba ücret yatırılıyormuş. Yani biz ilk aldığım zaman oradakiler öyle söylemişti, sırada bekleyenler.
ChatGPT'ye soruyorum, internetten bakıyorum. Herhangi bir ücret talep edilmemektedir yazıyor hastanelerde ama yani herkesten istenmiş, bir onlara falan soracağım işte. Gidiyorum şimdi. Hastaneye geldim. Çok kolay oldu. 2 dakika bile sürmedi yani. Haftaya çarşambaya randevu verdiler. Sabah 8'de burada olacağım. Tekrar tahlil yaparlar mı diye sordum. Onu doktor muayene esnasında eski tahlillere bakarak değerlendirir. İsterse orada ister falan dedi. Bir de itiraz ücreti de varmış. İnternette yok diyor ama güncel olarak hani gelmiş yani. Ona herhalde yatıracağım ama nereye yatıracağım bilmiyorum. O gün bilgi vereceklermiş. Şimdi hastaneden çıkacağım. Kızların yanına gideceğim, Selin'le Bilge'nin. Onlar beni bekliyor. Akşam da Sıla gelecek. Öyle oturacağız. Güzel bir gün olur inşallah. Çünkü onların da biraz modunun düşük olduğu bir gün. Bugün herkesin modu düşük yani. Biraz eğlenelim. Öyle gidiyorum şimdi. Kendime yine çiçek aldım. Arkadaştan, Adanalı arkadaştan, kaçak çay içen arkadaştan. Bir adet gül ve içine papatya istedim biraz. Yine kendi kendime aldım. Yine İsmail bana çiçek almadı. Videoları da izlemiyor kanka bu arada, biliyor musun? <laughs> O yüzden bilmiyor. <laughs> Patateslerimiz geldi. Bir de susamlı tavuk söyledik. Bunu da biz çok beğenmiştik geçen sefer. Patatesleri de çok fazla bol ve tadı da lezzetli. İçinde bayağı sos falan var. Biz klasik olandan seçtik. Bu da neydi? Susamlı olan. İşte susamlı derseniz yardımcı olurlar zaten. Soslarımız da çok güzel. Tadına baktık az önce zaten. Şimdi yiyeceğiz. Yedikten sonra da 10 üzerinden puan vereceğiz. Barına'ya gidiyoruz yine eski çalıştığımız yere. <laughs> Maceraların başladığı yere. Yemeklere puanımız güzel. 8. 10 üstünden 8 benim. Yani fiyat performans olarak da okeydi. Siz de konuşun.
Ben 9 veriyorum. Neden?
Ben...
Çünkü özür dilerim.
Heh.
Susamlı tavuğun sosu birazcık şeydi. Sos fazlalığı vardı. O biraz böyle bulamaç hissiyatı veriyordu.
Hı.
Ondan dolayı puan kırdım. 9.
Bilgi sen?
Ben de 8,5 veriyorum. 8 veriyorum.
Karar?
8,5 veriyorum.
<laughs>
Anlatayım, beraber karar verelim.
Ha.
Şimdi öncelikle hamburger çok iyiydi. Patates de çok iyiydi. Bunlar zaten beni 9'a çıkarttı ama sonra ben o susamlı tavuğu unutmuştum. <laughs> Selin hatırlattı onu. Orada evet o sos böyle çok katı katı geldi bana da. Ve hani çok tat alamadım. O yüzden o puanı oradan kırdım. Ama çok fazlaydı ve gerçekten fiyat performans bir de gerçekten çok lezzetli. Sosları çok iyi. Soslar şu an bir tekrar <laughs> şey çıkardı. 8,5 veriyorum ya. Soslar kurtardı.
8,5'tan 9 olur o bence.
Soslar kurtardı. 8,75.
Evet. Yani 9 verdi Bilge de.
En son bize gelişi bu abla 8,75 olur.
<laughs> Evet, bugünün morali bozuk olan arkadaşım çiçeğimi sana hediye ediyorum.
<laughs>
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Bugünün dövülecek şanslı kişisi şu kız. Biraz bunu hırpalayacağız yine. Ondan sonra sohbet edeceğiz öyle. El sallayın.
Ben de alev atan bir adamsın.
Biraz da terasa çıktık. Selin'le Bilge gitti. Sıla'yla Songül'le. Evet, şimdi size barmen arkadaşımızı
Ha, vlog çekiyorum.
Bir de ben kaldım.
gösteriyorum.
Geriye ben kaldım. Eyvah. Ben de oley, ben de ünlü oldum.
Nasılsın arkadaşım?
Çok iyiyim. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de. Anlat biraz YouTube kanalıma.
Ne anlatayım? Ben çok yorgunum.
Biraz bizim yokluğumuzda kilo almışsın.
Sakin sakin burada eğleniyordum. Geldi 3 tane afacan hanımefendi. Beni yoracaklar muhtemelen.
Bizi özledin mi?
Çok özledim. Bu arada samimiyim, çok özledim.
Doğru söyle. Alihan'la Rük de burada. Ay elim çıktı.
Beni de özlemişler.
Ben size söyledim mi bilmiyorum ya da söylemeyi unutmuş olabilirim. Ben eski çalıştığım yere desteğe gidiyorum izin çevirmek için. Dün gittim, video çekecektim ama çekmeyi unutmuşum. Çarşambaydı, bugün Perşembe 12 Şubat. Şimdi tekrar gidiyorum. Kapanışım 2 günde. Saat şu an 3. Bayağı bir yağmur yağıyor. Şemsiye almayı <laughs> unuttum. Yani şöyle unutmadım aslında, alacaktım ama bir anlığına unuttum. Sonra çıkmış bulundum. Bir daha da girmek istemedim. Allah'tan şapkamla atkımı falan almışım yine kombinim. Her zamanki gibi. Öyle.
Ne yapıyoruz eve giderken?
Evet, geçen sene şeye gitmiştik. Neydi aşkım Oğuzhan Uğur'un yaptığı programın adı?
Puç yok, o başka.
Hayır, Punç değil, Pinço bir kere de.
Piç de ha, piç.
Aşkım video çekiyorum.
Aa, telif yiyeceğiz şimdi. <laughs>
<laughs> Neydi ya?
Aşkım işte ünlü sanatçıları anmak için
Hadi söyle. Ha, böyle konser yapıyorlar ya belli bir kişiye ithafen.
hepsi bir mi? Yok.
Geçen sene neydi?
Neydi lan?
Mor ve Ötesi'ne yapmışlardı.
Hepsi
Biz ona gittik. Şu an programın adını unuttum. YouTube'da yayınlıyorlar işte.
saygı bir.
Ha, Saygı Bir. Orada Ceza gelmişti işte. Ben Ceza'yı çok seviyorum bu arada. Rap'i de seviyorum.
Hayır, Mor ve Ötesi'ne mi yaptık, Ceza'ya mı yaptık anlamadım yani.
Mor ve...
Ceza da <laughs> oturdu orada Mor ve Ötesi şarkı söyledi.
<laughs> İkisi de okey benim için yani. Evet. Galerime bakıyordum. Ceza'nın bir fotoğrafını gördüm. Fotoğrafını çekmişim işte. Sonra aklıma şey geldi. Mamın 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 diye söylediği şarkı var ya. Hallstatt mı ne onun adı?
Holocaust aşkım.
Ha, Holocaust. <laughs> Bugün kendi kendime challenge yaptım eğlenmek için.
Allah rap'in cezasını versin.
Evet, Allah Rabbin cezasını veriyor gerçekten benimle. Bugün işte bir challenge yaptım kendi kendime. Sabahtan beri onu dinliyorum ve ezberlemeye çalışıyorum. İsmail'e dedim ki aşkım böyle böyle. Hadi gel dedim, birlikte dinleyelim. Şarkıyı açtım kulaklığımın teki onda. Bir baktım tam gaz. <laughs> Söylüyor hiç sekmeden ve aynı hızda. Ben şok. Gerçekten büyük şok. Çünkü İsmail en ufak bir şarkının bir kesitini, nakaratını falan bile hep yanlış söyler. Yani 1000 kere dinlemiş olsa da hep yanlış söyler bütün şarkıları. Bunda hiç sekmedi. Tekte hepsini söyledi.
Aşkım, her Türk erkeği Küçükken Ceza ve Sagopa dinlemiştir.
Ben de dinledim aşkım.
Bunlar bazı otonom beceriler küçükken yapışıyor ya hafızaya.
Ezberlemeye çalışayım dedim. Olmadı. Ha?
Küçükken başka şarkı yok, Ceza ile Sagopa dinliyorsun. Demek ki onları ezberlemişsin sen düşün.
İşte o yüzden hepsini ezberlemiş. Ben şok, sabah ona borç vermiştim. Geri akşam alacağım senden demiştim. Dedim ki borcun parasını da almıyorum. <laughs> Gösterdiğim performanstan dolayı <laughs> sana hibe ettim, parayı istemiyorum, kalsın sana hediyem olsun dedim.
Gösterdiğim performanstan. <laughs>
Öyle işte eğlendik. Bugün de çalıştım. Birkaç kesit çektim. Videoyu onları da koyarım. Şimdi İsmail beni aldı, eve gidiyoruz. Yarın görüşürüz.
2 günlük çalışma serüvenim bitti artık.
Evet, 2 gün çıktı. Hadi el salla sen de. Bunlar kocamın bana hür iradesiyle aldığı ilk çiçekler, ilk güller. Dün gece getirdi. Soldu şu an. Niye böyle oldu anlamadım. Dün çok güzeldi. Hatta videoyu çekmiştim. Onu da koyarım sizlere. İçinden solucan çıktı böyle. Taze hasat yapmışlar galiba. Bugün Sevgililer Günü 14 Şubat. Şimdi biraz hazırlandım. Öyle bir gezmeye çıkacağız İsmail'le. Sizi de güne dahil ederim.
Yani ama biz az önce kavga ettik.
Evet. <laughs> O akımı yapalım, tamam mı?
Yok, yapmayalım.
Öyle bir akım var ya Instagram'da, kaoslu kavga ediyorlar, sansasyonel olaylar yaratıyorlar.
Sonra kamerayı kapatınca hiçbir şey olmamış gibi hayatlarına devam mı ediyorlar?
Evet, bilerek yapıyorlar onu ama zaten. Kavga ettiklerini çekmiyorlar. Bilerek kavga ediyorlar.
Ya ama biz de o kadar yapmacık olamayız ki.
Olursun belki. Evet. Videolarda çok görünmüyorsun. Hatta hiç görünmüyorsun. Biraz anlat kocam.
İstemiyorum.
Niye görünmüyorsun videolarda?
Ben özel hayatımın mahreminin sosyal medyada olmasından çok hoşlanmıyorum. Zaten sosyal medya hesaplarımın olmamasından bunu anlamış olman lazım.
Aşkım zaten sen kullanmıyorsun. Benimkine biraz bir şeyler anlatacaksın.
Ama kendi hesabına hayrı olmayan adamın eşine ne hayrı olacak?
Olsun, bir şeyler konuşur insan ya.
Şeyma bizi metroya bindirdi. Beşiktaş'a daha hızlı gelelim diye.
Ha.
10 dakikadır yürüyoruz. Birazdan altıma işeyeceğim. Ya da parka işeyeceğim artık. Allah bilir. Kapat tamam, çok.
Yıldız metrosuna bindik. Ben ilk defa bindim yani Beşiktaş'a inerken. O da çok yukarıdaymış. Gayrettepe metrosunun oraya kadar, oraya çıkan yokuşun yarısında falan yani. Şu an hala yürüyoruz aşağı doğru. Değil mi?
Evet.
Kocam da altına işeyecek.
Aşkım. Kapat da konuşalım da.
E konuş işte.
Çok uzun tutuyorsun videoları. Aralarda böyle 10-15 saniye.
Mine abla diyor ki yarım saat yap. Sen diyorsun ki çok şey tutuyorsun.
Hayır. Şundan bahsediyorum. Mine ablan annem yarım saat yap diyor da. Yani mesela biz az önce konuştuk ya.
Ha?
Konuştuk 40 saniye 50 saniye kes orada. Sonra ilerleyen dakikalarda bir daha başka sahneden sen.
İyi de ben bunları editlerken kesiyorum zaten. Sen şey mi sanıyorsun? Çektiğim ham videonun hepsini mi atıyorum sanıyorsun?
Ama çok uzun tutuyorsun ya, insanın aklına bir şey gelmiyor. Aralarda aklımıza komik bir şey geldikçe açsak.
İşte o anı yakalamak için bunları <laughs> çekiyorum zaten.
Ya bütün gün o zaman böyle gezmen lazım sen.
Evet.
Canım kocam.
Evet, şu an nereye gidiyoruz hayatım?
Şu an evet, ben geçen gün gittim, size de çektim.
Meats Beşiktaş'a gidiyoruz.
Hatta bu hafta 4. tavuk burger yemem olacak. İsmail oraya gitmeyi çok istiyor. TikTok'ta görmüştü. Bizim de bir arkadaşımız orada çalışıyormuş. Yani Beşiktaş'ta bir yerde çalıştığını biliyorum ama onun orada çalıştığını bilmiyordum Mücahit'in.
Aa bak, Salt Fried Chicken da orada. Oraya da gidebiliriz.
Karar ver.
Vallahi şu an aç olduğum için hepsi güzel geliyor bana.
<laughs> Şimdi İsmail de orayı çok merak ettiği için bugün sabahçıydı, erken çıktı. Hem de sevgililer günü diye oraya gitmeye karar verdik. Sonra da kahve falan içeceğiz. Evet. Geçen Berna'yla gelmiştik, hamburger söylemiştik. Yine ondan söyledik. Bir de böyle şey söyledik. Birlikte yiyeceğiz. Mac and cheese'li şinitzel söyledik. Nasıl görünüyor aşkım sence?
İşte açıcı gözüküyor ama tattıktan sonra öyle.
Evet. Beğendin mi her şeyi?
Her şey çok güzeldi.
Oh ne güzel.
Mücahit'e de eline emeğine sağlık.
Doyduk değil mi? Teşekkür ediyoruz Mücahit'e de.
Bedava yedik gibi bir şey oldu. Evet.
Evet. Mücahit, İsmail her gün gelecekmiş oraya artık.
Do you think you could love me? And I'll show you what makes you love me. I love you to the stars.
Eşimle birlikte önce güzel bir yemek yedik. Sonra nereye geldik? Saat Kule Kafe. Şuradan kopya çekiyorum. Adını unutuyorum. Burası Dolmabahçe Sarayı'nın içinde bir kafe. Sosyal tesis değil, devletin değil, tamamen özel bir işletme olarak geçiyor. Ama fiyatları gerçekten çok uygun dışarıya göre. Türk kahvesi 165 lira falan yani. Dışarıda biz 200-250 liraya içiyoruz neredeyse. Çay 95-100 lira olan yerleri biliyorum. Burada 75 lira gibi bir fiyatı var. Gerçekten çok uygun. Bir tane tatlı söyledik ortaya böyle. Dubai Magnolia olarak geçiyor. Bunun tadına bakacağız şimdi. Daha sonrasında da Dolmabahçe Sarayı açıksa arka kısımda kalıyor. Orayı biraz gezmek istedik İsmail'le. Açıksa orayı gezeceğiz. Bugün de böyle bitireceğiz. Şu an Dolmabahçe Sarayı'nın kapısındayız, girişinde. Gezecektik ama kapanıyormuş. Saat 4.30 gibi falan son girişleri alıyorlarmış. Canım atamın öldüğü yer, yattığı yer diyorum. <laughs> Öldüğü yer gerçekten çok güzel. Ben daha öncesinde gelmiştim çocukken bir kere. İçi falan da hatırlıyorum. Gerçekten mükemmel. 1. Abdülmecit tarafından 1846 yılında yapmaya başlanmış burası. O tarzda bir şeydi yapılma tarihi de. Osmanlı'nın da Avrupa'dan esinlenerek Rokoko örnekleriyle falan yaptığı mimari öne çıkıyor. Gerçekten çok güzel, etkileyici. Müsait bir zamanda burayı tekrardan gezmeye geleceğiz. Atamın hatırına. <laughs> Şuradan bir yerden videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın lütfen. Görüşürüz.